Didn't even get to cross.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özellikle söylüyorum şu akşam kimse yok ve map'in ismini unuttum. <laughs> Zone seksen, aynen Zone seksen beş Revamp map, Revamped map'indeyiz arkadaşlar ve ne diyeceğimi unuttum. Evet arkadaşlar, bu videodan sonra korku haritası gelecek büyük ihtimalle. Bunu çekeceğim. Aslında facecam'im var ama nasıl video çekeceğimi falan bulmaya çalıştım. Bu bugünün ikinci videosu. Yani büyük ihtimalle korku haritası izlersiniz arkadaşlar. Ve gerçekten <laughs> şu an bile korkuyorum yani. E, videoyu akşam da çekebilirim. O, o zaman daha fena olur. Ve evet, aldık kılıcımızı, gidiyoruz yayların üstünde. Arkadaşlar iki, iki kişi korku haritası tavsiyesi verdi ve konuşamıyor. Tabii konuşma, konuşamamazlık olmadan olmaz. Aldık onu. Evet. Ve bu adamı nasıl aldık lan? Bir daha arkalı benim. Şu an böyle elim çok iyi ısınık ve bildirim geldi arkadaşlar. Sonra bakarız ve mesela devam edelim. Ok geldi ama yayımız yok maalesef. Şimdi büyük ihtimalle zırhımız çok iyileşecek. Çünkü üç tane tier iki açacağız. Hatta dört. bir. Evet, sayalım bakalım kaç tane tier iki açacağız. iki de bunlar bende vardı be abi. Oyun altı aldım. Ve indirdiğim şey de arkadaşlar korku haritası. Bu arada da işime yarayan neredeyse hiçbir şey çıkmadı ya. iki bin, bir milyon tane chest açtık ve işime yarayan hiçbir şey çıkmadı. Ve koydu, koydu biraz yani. Hadi bir tane daha tier iki açalım şimdi. Bundan çıktı çıktı çıkmadı yandık. Diamond çıksın. Altın elma. Bunlar var ya bunlar, tövbe estağfurullah. <clears throat> Niye içime yarayan hiçbir şey çıkmıyor? Şansa bak ya. bir, iki, üç, dört tane tier iki açtık arkadaşlar ve setimiz bu. Den den. Eyvah, kılıcımı da. Ve istediğiniz bir challenge varsa yazabilirsiniz. Çünkü normal oyunda şey çıkartmak kolay oluyor. Video çıkartmak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane bot kalsın, ne olur ne olmaz, yedi. Tamam. Doğrusu burada sulu yer var mı bilmem de bot kalsın öyle ya. Bot boş durmasın ve bo ya yaklaşık yirmi beş abone olduk arkadaşlar. Nasıl gelişti bilmiyorum. Ben hiçbir şey yapmadığım için ve reklam yapıyorum ben. Yapacak bir şeyim yok. Valla kimse bilmiyorsa gelişemez. Ve arkadaşlar ne diyecektim? Lütfen videoyu izleyenler varsa birkaç arkadaşına söyleyebilir mi? Yoksa büyümemiz çok zor. Böyle dilenci gibi şey oldu ama. Çıkıyorum buradan ve çıktım. Parkur yaptık az önce ama çaktırmayın. Çok zor bir parkurdu. üç tane de iron'ımız oldu. üç iron'la ne yapabiliriz? Iron sword yaparız. Yok, demir sword. E şimdi Türkçeyi katletmemiz lazım. Bir daha F beşe basmayacağım merdivenlere çıkarken. Alışkanlık oldu elimde de. Ya bunlar tövbe estağfurullah. Yemin ediyorum hiçbir işime yaramıyor. Lan bari olta çıksın lan. Olta çıkacak içime doğdu. Olta görünmez ama. Siz göremezsiniz çünkü görünmez olta çıktı. Görünen olta çıksaydı görürdünüz. Çok mantıklı konuşuyorum. Ve açtık. Ben açtım, video izlemiştim bu sabah. Oradan geldi aklıma. Burayı da herhalde çoğunuz bilmiyordur. Ne biliyordur ya. Bak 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 bak, tier two'lara bak be. Nasıl tier two'lar çıktı öyle be. Oo, ben dünyayı kurtarırım bunlarla. Oh, uçacağım. Keşke bir tane daha diamond'ımız olsa. En azından iron bot yapardık. Olta. Tövbe estağfurullah. Biliyorum arkadaşlar, çok şanssız yani gerçekten. Junior falan diyeyim yani şimdi doğruya doğru. Yeter.
Hii. İyi ki düşmedi. Doğrusu hiçbir farkı yokmuş. Hiçbir farkı. Sırf görünüş. Hii. Çok güzel iniyorum ha ben aşağıya. Oo. Eyvah. Ve aldık. Hem de süper aldık ya. Gerçekten. Bayağıdır arkadaşlar P V P serverlarını oynuyorum. bir v bir, Bedlion gibi serverlarda ve adam. Bunu da aldık. Bir kişi daha gelsin, onu da alalım. Ve çok iyi rekt atıyoruz ya. Yemin ediyorum ya. P V P serverları işe yaradı arkadaşlar cidden. Şu an çok sevindim. Ya iki tane full demir set gibi adam kestik ve hala full iron değiliz, lanet olsun ayet. Ben yukarı çıkayım da yukarıda eşyalarımı temizlerim. Şimdi burada adam falan gelir, ne olacağı belli olmaz. Sonra ölürsem deli olurum çünkü çok güzel bir el oluyor ve video çıktı ilk denememde. P V P'mi bayağı geliştirdim sanırsam. Ne yanmadı? Aa, yanmıyor. Bunu da atalım. At bu kalsın, bunu at, bunu at. Bunları böyle değiştir. Abi bir şey de atamıyorum ha. Hepsi güzel gözüküyor gözüme. Altınlar da kalsın. Tamam. Bu arada dört tane altın elmamız oldu. Adamları ama fena rekt yaktık ya. Şu an benim kulaklığımı yanaştırdım da mikrofon sesi gelmiyor ya. Kulaklığın şeyi neydi? Ayarı kalitesi işte bozuyor onu. O yüzden yeni bir mikrofon almayı düşünüyorum. Hem klik sesi gelirse siz de daha çok zevk alırsınız büyük ihtimalle. Ve üç kişi kalmış. Hadi ya lütfen bulun birbirinizi, bitsin video ya. Olsun video. Ne yapıyoruz? O on tane şeyimiz var, tamam. Bir pantolon yaparız kendimize. Hii! Ya abi ya. Varmış zaten. O da fazla mal göz çıkarmaz. Nasıl yapılıyordu pantolon? Heh. Zengin oyun oldu ha bunun ismi.
Ne yapabiliriz? Bir de ok yapalım tüm şeyimizle. O ilk neredeyse Survival Games'te ilk defa bu kadar okum oldu lan. Vay anasını. Son anda tutunduk ve ortaya gidelim. Çünkü videoyu çabuk çıkartmam lazım. Zamanım yok. Adamı bulalım. E bu videoyu arkadaşlar ölsem de açacağım diyeceğim de zaten ölmem büyük ihtimalle bu dakikadan sonra ve bu adam beni keser filan, şimdi ağlarım lan. Ve evet, bunu da rahat rahat kestik. Sorun yok. Bir altın elmamızı yiyip ortaya doğru gidelim. Arkadaşlar gitgide alışıyorum böyle video çekme şeyine. Yani ilk başta hiç konuşamıyorum, konuşmadım, böyle sessiz sessiz oynuyorduk. Şimdi konuşacak bir şey buluyorum. Ha, dur geliyorum, bitiyor oyun. Geldim arkadaşlar. Haydi adam ortada olsun. Ne güzel oldu. bir, iki. Hala ok yapabiliyoruz. Yapalım Allah. Ne kadar çok ok o kadar iyi, jet gibi ok atarız. Sonra adamla bir şey olmaz ya, ok atarız. Elimi ısıtıyorum arkadaşlar. Ben ama deathmatch'lerde nedense öyle hep heyecanlanıyorum, sonra kaybediyorum. Bir de şu an videodayım ama videodayken gaz geldi bana. Tüm adamları rekt attık ve adamın durumu o kadar iyi gözükmüyor. Ya altın elma niye bende daha üç tane daha var. Bir tane vurduk. Abi çok kolay oyun oldu ya. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Tavsiyeniz varsa aşağıdaki yorumlar kısmına yazıp bana tavsiye verebilirsiniz. Tüm yazdığınız yorumları okuyorum. Görüşürüz arkadaşlar.